Son fizik bükücü, fizik çözer, Metin çözere, Modern Fizikolik'e hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol güneşler diliyoruz. Tabi videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı değil mi kardeşim?
Aynen öyle.
Bütün dünyaya duyurun yani ya, bunları habire söylemeyelim yani, yapın şunu. Evet şimdi sevgili dostlar, Bernolli ilkesi ne diyor? Bernolli ilkesi arkadaşlar akışkanlarla, akışkanların hareketiyle ilgili kanunları ortaya koyuyor. Diyor ki kardeşim bir akışkanın hızının arttığı yerde basıncı azalır. Örneğin böyle muslukla işte tuttuk, hortumla bir yerleri suluyoruz ama hortum yetmedi. Hortum yetmediği, evet ne diyorduk kardeşim? Hortumla bir yerlere sulayacağız ama yetmedi. O zaman ne yapıyoruz? Hortumun önüne şöyle parmağımızı koyup oradaki yüzey alanını küçültünce, değil mi? Yüzey alanını burada küçültünce ne oluyor kardeşim? Daha hızlı akmaya başlıyor.
Basınç azalıyor.
Heh. Şimdi arkadaşlar tabi mesela bir nehir düşünün. Böyle nehir yatağı daraldığı zaman değil mi? Bazen daralıyor. Orada su hızlı akıyor değil mi? Burada yavaş yavaş akan su nehir daraldığı zaman hızlanıyor.
Hızlı.
İşte arkadaşlar kesit alanının küçüldüğü yerde hız artar. Tabi hızın arttığı yerde basınç azalır. Tabi bu boru içerisinden geçtiğinde boruya uyguladığı basınç olarak söyleyeceğiz zaten bunları. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi hareket halindeki sıvıların basıncına dinamik basınç denir. Ne demiş arkadaşlar? Bakın bu bölümde sıvı, gaz gibi akışkanların yaptığı basıncı inceleyeceğiz. Sıvı basıncı ama akışkan basıncını inceliyoruz. Durgun sıvı basıncını inceledik. Yani Bernolli ilkesi arkadaşlar akışkan özellikle sıvıların basıncını, gaz basıncını inceliyor. Evet, Daniel Bernoulli akışkanların dinamiği konusunda çalışma yaparak hareket ve basınçlarını açıklamış diyoruz. Güzel kardeşim. Tamam, açıklasın. Aa, biz de burada duralım. Şimdi kesiti daralan bir akışkanın hızı artar. İşte arkadaşlar yani bu günlük hayatta da bakın şurada ne yapmış kardeşim? Burada çok ince bir yerden geçirmiş değil mi suyu?
Hı hı.
Dolayısıyla arkadaşlar akış hızını ne yaptık? Artırdık.
Artı.
Akış hızı arttığı için arkadaşlar çok daha hızlı bir şekilde ne yapıyor? Yüzeye çarpıyor. Yüzeyi temizliyor. Mantığı bu yani, başka bir şey değil. Evet. İşte arkadaşlar mevzu şurada. Bakın giderek kesit alanı yapıyor, daralıyor. Kesit alanı daraldığı yerde basınç azalıyor.
Azalıyor.
Hız artıyor, basınç azalıyor. Yani anam babam bakın kesit alanı S bir büyük S iki, hani kesit alanını S'te de gösterebilirsiniz. S bir, şurada kesit alanı S iki, burada kesit alanı S üç. Yani borunun kalınlığı anlamında.
Hani bunu yazmaya da bilirsiniz. Gö- görüldüğü gibi giderek daralıyor. Daralıyorsa hız artıyor. Yani V üç büyüktür, V iki büyüktür, V bir. Basınç ise tam tersi. Hızın arttığı yerde basınç azalıyor. Arkadaşlar bunu da şuradaki yüksekliklerden anlayabilirsiniz. Bakın buradaki basınç P bir sıvıyı yükseltiyor. P iki sıvıyı yükseltiyor. P üç sıvıyı yükseltiyor. O halde ne oldu kardeşim? P bir büyük, P iki büyük, P üç olduğunu nereden anladım? H bir büyük, H iki büyük, H üçten anladım.
Evet.
Demek ki buradaki basınç daha büyük ki sıvıyı ne yapmış? Daha fazla yükseltmiş. Sıvıyı yükselten oradaki sıvı basıncı.
Evet.
Ya kardeşim. Evet. Akışkanlar basıncın yüksek olduğu yerden düşük olduğu yere doğru akar. Bu da arkadaşlar bizim en önemli Bernoulli ilkelerimizden biri. Akışkanlar basıncın yüksek olduğu yerden düşük olduğu yere doğru akarlar. Evet. Şimdi sevgili kardeşim pipetle vatandaş ne yapmak istiyor? Şöyle bir şey içmek istiyor değil mi?
Evet.
Ha, pipetin içindeki arkadaşlar aslında biz havayı çekiyoruz. Yani suyu çekmiyoruz. Açık hava basıncı ise arkadaşlar yüksek basınçtan düşük basınca doğru sıvıyı itiyor. Emme basma tulumbalarda da olduğu gibi oradaki havayı çekince arkadaşlar açık hava basıncı yüksek basınçtan alçak basınca doğru sıvıyı yukarı doğru itmektedir. Evet ve dolayısıyla da arkadaşlar su da ağzımıza doğru gelmektedir. Şimdi anam babam uçak kanadı şu şekilde bakın uçak giderken arkadaşlar aniden şuraya gelen bakın ne yapıyor? Hava yukarı doğru bir yol alıyor değil mi?
Evet.
Aniden şurada yukarı doğru bir hızlanıyor. Aniden yukarı doğru. Ve buradaki arkadaşlar basınç azalıyor. Yukarıdaki basınç azalınca yani P iki küçük P bir olunca bu P bir eksi P bir eksi P iki farkı net bir basınç ve basınç kuvveti uyguluyor. Yani buradaki basınç kuvveti için şunu söyleyebilirsiniz. P bir eksi P iki çarpı uçağın kesit alanı. E dolayısıyla arkadaşlar görüldüğü gibi uçağın şu kanatları çok büyüktür değil mi?
Evet.
Kesit alan çok geniştir, uzundur. E kesit alan ne kadar uzun olursa o kadar da kuvvet büyük olur. E tabii ki bu ne kadar hızlı olursa arkadaşlar P iki o kadar küçük olur. P iki ne kadar küçük olursa bu fark o kadar büyük olur. Bakın arkadaşlar üç, üç, altı tane jet motoru var yani. Buradan arkadaşlar hava çok hızlı bir şekilde giriyor. Daha doğrusu giriyor. Arkadan dar böyle arkadaşlar. Önü geniş, arkası dar.
Jet motorun arkadaşlar, aha önü böyle diyelim. Aha arkası şöyle. Buradan arkadaşlar hava giriyor. Buradan çok çok hızlı bir şekilde çıkıyor. Ve dolayısıyla uçağı arkadaşlar öne doğru ittirmiş oluyor. Bu da momentumun korunumu ilkesidir. Evet sevgili dostlar. Bernoulli ilkesinin günlük hayattaki uygulamalarından bazıları ne yapıyor? Aşağı doğru su akarken hızlanıyor. Hızlandığı için kesit alanı daralıyor. Tansiyon ölçme aletiyle damarlardaki kan basıncı. İşte tansiyon dediğimiz zaten kan basıncıdır arkadaşlar. Yani o damardan sıvı akarken yan yüzeylere çarpıyor arkadaşlar. Çok hızlı akarsa basınç azalır. Yavaş akarsa basınç artar. Bu sefer işte tansiyon düştü, arttı, azaldı gibi şeyler söylüyoruz. Evet, rüzgarlı bir havada arkadaşlar şemsiyenin üzerinden hızla esen rüzgar üstteki basıncı azaltır. Üstteki basınç azalınca alttaki basınç baskın gelerek şemsiyeyi ters çevirir. Çatıların uçması da aynı mantık. Yani farklı bir şey değil. Çatılar da aynı mantıktan gidiyor. Evet. Güzel insanlar. Şimdi bu zaten çok anlatılır. Çok meşhur örneklerden biridir. Hatta mesela arkadaşlar bir kamyonun yanından küçük bir araç geçtiğinde böyle araba sallanıyor değil mi?
Evet.
Heh. O da işte arkadaşlar havayı süpürdüğünden dolayı, aradaki havanın basıncı azaldığından dolayı ya da çok yüksek hızlı trenlerde, metrolarda, ha tramvaylarda da var da o da laf olsun diye konmuş. Yoksa tramvayın hızından mı olacak?
Evet.
Ama metroda arkadaşlar önemli. Çok yüksek hızlı trenlerde arkadaşlar önemli. Sarı çizgiyi geçme. Geçersen aha ne olur? Evet arkadaşlar buralarda bir yerde buradan hızlı tren geçtiğinde aradaki havayı da süpürüyor. Aradaki havanın hızı artıyor. Basınç azalıyor. Senin arkandaki basınç önündeki basınçtan büyük olduğu için seni trene doğru yapıştırabilir. Aman hoca kurtar bizi fillerden diyebilirsin. Şimdi anam babam şuradaki iki tane balonun bazıları da arkadaşlar iki tane pimpon topu mesela diyor. Balon bence daha mantıklı olabilir. Çünkü burada yüzey alanı büyük ya. Etki eden basınç görüldüğü gibi P sıfır, P sıfır ama bu içerideki basınç küçülür. Bu içerideki basınç P sıfırdan küçük olacak. E, dolayısıyla arkadaşlar e, balonun dışındaki basınç içindeki basınç büyük olduğu için içe doğru net bir basınç kuvveti ve balonlar birbirine yaklaşacak. Evet, bu olayın sebebi akışkan hızının arttığı yerde basınç azalır. Yes. Akışkanların kesiti daralırsa hızı artar. Hani burada böyle bir kesit daralma yok.
Yok.
Evet, bununla ilgili değil. Akışkanlar basıncın yüksek olduğu yerden evet düşük olduğu yere doğru hareket eder ki bunu birbirine yaklaştırıyor. Evet arkadaşlar, cevabımız bir ve üç.
Evet sevgili dostlar, ne demiş? Biraz önce de bundan ben bahsettim. Aynı yolda ters yönde ilerleyen bir tır ve bir araba şekilde verilmiştir. Özellikle arkadaşlar mesela küçük arabaysanız, motorsanız bu tırlara mırlara çok yaklaşmayın. Sonra pışt, araya girersiniz işte basınç farkından. İki aracın arasında sıkışan havanın hızı için ne söylenir? E tabi bu tarafa süpürüyor, bu da bu tarafa. E o zaman ne olur kardeşim? Şu değil mi?
Evet.
Ha, şu L noktasında bak sen hızı bu tarafa süpürdün. Bu da bu tarafa doğru süpürdü. Şimdi aracın hızı için ne söylenir? Şimdi eğer ki arkadaşlar buradaki tır tabi daha büyük bir kütleye sahip değil mi?
Evet.
Daha büyük bir kütleye sahip olduğu için daha fazla kütleye ne yapıyor? Hız kazandırıyor. Ama hani bağıl hız gibi düşünecek olursan aradaki hıza sıfır diyebilirsin bu aradaki hıza. Çünkü zıt yönde gidiyor değil mi? Zaten şu yönde, ha bu hız bu yöndedir. Şu yönde bu yöndedir değil mi? O zaman bu sağa doğru, bu sola doğru birbirini sıfırlar diyebiliriz. Evet. Şimdi ne diyor kardeşim? Araçlara eşit uzaklıkta bulunan K L M noktalarındaki anlık açık hava basınçları arasındaki. E o zaman kardeşim bu noktanın hızı V değil mi? Buradaki de bunu süpürüyor V. Hız ne yaptı? Arttı. Ama buradaki bu tarafa ve bu tarafa V sıfır olduğu için hızın arttığı yerde basınç azalır. O zaman K ve M'deki basınçlar açık hava basıncından daha küçük olacaktır. P K eşittir P M. Onlar küçüktür P sıfır. E burada bağlı hız sıfır olduğu için P L eşittir P sıfır diyebiliriz. Evet. Şimdi ne demiş anam babam? Araçlara basınç farkıyla. E kardeşim bu noktadaki P'ydi. P sıfır. Bu noktadaki arkadaşlar P, P sıfırdan küçük olduğu için o zaman dışa doğru. Aynı şekilde arkadaşlar P K da P sıfırdan küçük olduğu için dışa doğru bir basınç uygulanır. Bunlar aynı yönde hareket etseydi bu noktadaki hız iki V olurdu. E o zaman buradaki basınç daha da küçük olurdu. O zaman birbirine doğru hareket ederlerdi. Hele biri bir oku bakayım Yusuf.
Kaldırma kuvvetinin sebebi basınç kuvveti farkıdır.
Doğru mu?
Doğru.
Evet arkadaşlar. Şimdi cisim sıvı içerisinde kardeşim şöyle üstteki basınç kuvveti, alttaki basınç kuvveti, yanlardakiler birbirini dengeler. İşte alttaki basınç kuvveti daha büyük olduğu için sıvı cismi ne yapar? Kaldırır. Yani basınç kuvvetinin sebebi budur arkadaşlar. Basınç kuvvetleri farkıdır. Evet, devam.
Sıvıda yüzen cisimlere etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığından büyüktür.
Eşit eşit değil mi?
Yüzüyorsa eşit olmalı değil mi? Yüzen ve askıda kalan cisimlere etkiden kaldırma kuvveti sıvının ağırlığına eşit.
Eşit.
Batıyorsa sıvının ağırlığından küçük. O zaman buna çarpı.
Sıvıda bırakıldığında batan cisimlerin öz kütlesi sıvınınkinden büyüktür. Doğru.
Yes.
Bir cismin sıvıya batan hacmi artarsa uygulanan kaldırma kuvveti de artar. Doğru.
Evet. Kardeşimiz öğretmenlik yapsın şimdi. Tamam.
Ee, taşma seviyesine kadar sıvıyla dolu bir kaba bırakılan bir cisim yüzüyorsa taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığından küçüktür. Bir dakika, taşma seviyesine kadar sıvıyla dolu bir kaba bırakılan cisim yüzüyorsa taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığından küçüktür. Bence yanlış.
Ne olmalı o zaman?
Eşit olmalı.
Heh. Yüzen ve askıda kalan cisimler arkadaşlar ağırlıkları kadar sıvıyı taşırır, yerini değiştirir.
Ee, taşma seviyesine kadar sıvıyla dolu bir kaba bırakıldığında askıda kalan cisimler kabı ağırlaştırmaz, ağırlaştırır.
Askıda kalan ve yüzen
Ha, askıda kalan yanlış. Eşit olacak.
e tamam taşır, e, ağırlığı kadar taşıracak.
Evet. O yüzden yani yine eşit olacak.
Heh, yani ağırlaştırmaz.
Evet.
Yani doğru doğru.
Yanlış. Doğru. Ha.
Kabı ağırlaştırmıyor. Kabı işte mesela yüz gram girdi, yüz gram taştı. Yüzen ve askıda kalan cisimler arkadaşlar ağırlıkları kadar sıvı taşırdığı için taşırma kabı ağırlaşmaz. Doğru.
Ee, eşit hacimli küresel iki cisimden biri sıvı içinde askıda kalmış, diğeri batmış olsa da cisimleri eden e, etki eden kaldırma kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Yanlış.
Doğru. Bak eşit hacimli demiş. Şimdi Yusuf kardeşim bak dedik ki cisim ister yüzsün ister askıda kalsın ister bassın kaldırma kuvveti. Bak bu eğer eşit ağırlıklı deseydi ya da eşit kütleli yanlıştı. Ama eşit hacimli dediği için kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G.
Ha,
Her zaman bu geçerli. Biri askıda kalmış. E batan hacim yine V. Cismin hacmi. Batmış. E yine V. Çünkü hacimleri eşit.
anladım.
Heh. Buraya dikkat.
Öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olan cisimler kütleleri sabit kalacak şekilde hacimleri yeterince büyütüldüğünde yüzebilir.
Evet mesela bir tas. Bakır bir tas düşün.
Hı hı.
Normalde bakırın öz kütlesi daha büyük batar değil mi?
Evet.
Ama bakır tas yüzüyor.
Hacimleri yeterince büyütüldüğünde yüzebilir.
Heh. Mesela gemiler.
İçine olduğumuz zaman yüzebilir.
Heh. Evet mesela gemiler arkadaşlar. Evet buradan gelelim. Zaten dokuz, on, on bir kaldı. Söyle oku.
Gazlar kaldırma kuvveti uygulamazlar.
O zaman balonlar uçamazdı.
Aynen öyle.
Yani heh.
Yanlış.
Ee, akışkanların hızının arttığı yerde statik basınç azalır. Statik basınç dediği hangisi olur?
Statik basınç dediği H T G. Arkadaşlar statik basınç değil. Burada statik basınç demiyoruz. Kardeşim dinamik basınç azalır.
Ha, doğru o zaman.
Yani yanlış.
Ha evet.
Statik basınç diyor. Dinamik basınç.
Ha.
Arkadaşlar Bernoulli ilkesi akışkanların basıncını. Statik ise ne demek? Durgun demek. Statik durgun demek İngilizce. Yanlış.
Akışkanlar basıncın yüksek olduğu yerden alçak olduğu yere doğru akar.
Doğru.
Doğru.
Akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru akar. Doğru. Ben doğruyu arkadaşlar şöyle tik atıyorum ya da D harfi yazabilirsiniz. Önemli değil. Evet dostum ne diyor?
Şekilde yoğunlukları verilen K, L, M, N, P cisimlerinin hangileri sıvıda gösterildiği gibi dengede kalabilir? Yazınız.
Evet. Mesela bu kalabilir mi K? Sıvının öz kütlesi üçte, cismin öz kütlesi ikide.
Kalabilir. Kalabilir. Çünkü sıvının öz kütlesi daha büyük ama.
Kalamaz. E o zaman yüzmesi lazım. Bu askıda kalmış.
Yüzüyor zaten.
Hani? Ta Heh.
Hayır, yukarı çıkması lazım. Tamam.
Yani şöyle olması lazım ha.
Anladım.
Kardeş. O zaman buna bir çarpı atıyorum. Hayır.
Tamam. Bu iki D, sıvınınki beş D. Bu olabilir.
Heh, olabilir. Yes.
Ee, beş D, beş D olabilir.
Yes.
Ee, sıvınınki iki D. Bu üç D'ymiş. Bir de üstüne D daha eklenmiş.
Evet, bu da arada ip var. Mesela bu çıkmak istiyor değil mi? Yüzmek istiyor.
Ama bu batırıyor.
Ha, bu da batmak istiyor. O zaman kalabilir.
Kalabilir aynen.
Evet. Arkadaşlar. Evet, soruyu bir okuyalım.
Sıvı içinde şekildeki gibi dengede olan iki cismin etki eden basınç kuvvetlerinin büyüklükleri F bir, F iki ve F üçtür.
Evet.
Cismin ağırlığı G olduğuna göre e, yargılarından hangileri doğrudur demiş.
Evet. Buna göre söyle bakalım.
E,
Bir doğru mu?
ya hepsi eşit basınç uygulamıyor mu buradakilerde?
Hayır canım, nasıl iş? Şimdi buradaki derinlikten buradaki derinlik. E zaten F birden F üç eşit olsa e o zaman bunun arkaya aşağı doğru ağırlığı var.
Hı hı.
Değil mi? Şimdi bu dengede olduğuna göre sağa sola doğru iten kuvvet sağa doğru iten kuvvete eşit olmalı. Yani F iki eşittir.
O zaman F üç de F birden büyük olmalı.
Yani bak aşağı doğru F bir artı G, yukarı doğru F üç.
Tamam.
İşte buradaki cisme etkiden zaten kaldırma kuvveti basınç kuvvetlerinin bileşkesidir.
Anladım. Tamam.
Buradaki basınç kuvvetlerinin bileşkesi işte bak cismin ağırlığına eşit. O da ne?
F üç eksi F bir.
Tamam.
Dolayısıyla F üç F birden yüzde yüz daha büyük. F iki F dörde eşit büyüklükte olmalı.
F iki eşit. F üç eşittir G artı F, F bir demiş. Dengede kaldığına göre zaten yazdım.
Evet, zaten bunu yazmıştık. F üç eşittir F bir artı G.
Şöyle.
Doğru. Demek ki cismi etkiden arkadaşlar kaldırma kuvveti şu alttaki kaldırma kuvvetinden üsttekini çıkartıyorsun. Tabi düzgün prizm olduğu için. Yani basınç kuvvetlerinin bileşkesidir. Evet. Dolayısıyla bir, iki, üç doğru. Oku bakayım.
X, Y, Z cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin yoğunlukları D X, D Y ve D Z arasındaki ilişki nedir?
Evet. Şimdi arkadaşlar cisim yüzüyorsa sıvıda, cismi etkiden kaldırma kuvveti ağırlığına eşit miydi?
Evet.
Ve batan çarpı D sıvı çarpı G eşittir V cisim çarpı D cisim çarpı G. G'ler sadeleşti mi?
Evet.
Buradan anam babam sıvının öz kütlesi ne değil cismin öz kütlesi. Çünkü sıvının öz kütlesi zaten hepsi için aynı. Cismin öz kütlesi eşittir D sıvı çarpı V cisim bölü V batan değil mi?
Evet.
Bak aynı sıvıdalar ne? Kardeşim ee, bir dakika dur, yanlış yazdım lan. V batan bölü V cisim. Heh. Şuradan cismin hacmini çektim. V batan bölü V cisim. Yani bak bir bölü iki.
iki.
Bunun öz kütlesi bir bölü iki. Bunun öz kütlesi iki bölü üç.
iki bölü bir. üç.
Tamam. iki bölü üç. Bunun öz kütlesi üç bölü dört.
beş. dört.
beşi nereden çıkarttın lan? Evet, üç bölü dört. Evet, bir, iki, üç, dört. Bak ve batan bölü ve cisim. Bak ve batan bölü ve cisim. Ve batan bölü ve cisim. Ve batan bölü ve cisim. Şimdi mesela bir de hani çok matematiğe girmesek bile e, Yusuf kardeş bak dikkat edersen burada yarısı batmış. Burada yarısından daha çok.
Hı hı.
Burada oran olarak yarısından daha da daha da çok.
Anladım.
Yani bu yarısı, bu üçte ikisi batmış. Bu dörtte üçü batmış bak.
Tamam.
Ha, bir bölü iki sıfır beş sıfır altmış altı sıfır yetmiş beş. Yani D Z büyüktür.
D, Y.
D Y büyüktür.
D.
D X. Evet. Hacmi yüz santimetre küp olan X cismi, oku bakayım.
Sıvıya bırakıldığında altmış santimetre küplük kısmı sıvı içinde kalacak şekilde dengede kalıyor. altmışa kırk.
Evet, güzel.
Buna göre X cismi tam ortadan ikiye kesilip sıvıya tekrar konulduğunda sıvı içinde kalan hacmi kaç santimetre küp olur?
Yarısını kes. Aha bak kes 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 kes. Ne oldu?
Tamam.
altmışın yarısı ne?
otuz.
O kadar.
Ha.
Her zaman bu oran zaten değişmez. Mesela kırk bölü altmış ya da yüzde altmışı değil mi?
Hı hı.
Yani altmış bölü yüz. Yarısını kestim, buranın oldu elli oldu mu tamamı?
Evet.
E buraya da V diyelim. Bak V'yi buradan çek yine otuz. Bak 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 gider. altı kere beş otuz. Ya da bak dediğim gibi direkt yarısı.
Tamam.
Yarısını aldım. yirmiye otuz. yirmiye otuz. Evet. Sıvı içinde kalan hacmi arkadaşlar oran olarak değişmez. Miktar olarak değişir. Her zaman bak şurada batan hacim altmış bölü yüz ne yaptı? üç bölü beş mi?
Evet.
Bu oran hep aynı kalacak. E bu elli oldu. O zaman bu V. Buraya on. Bakın on kere üç otuz. Oku bakayım.
Sıvı içindeki eşit hacim bölmelerine ayrılmış X ve Y cisimleri yarı hacimleri sıvı içinde kalacak şekilde dengededir. X cisminin toplam hacmi iki V, Y cisminin toplam hacmi sekiz V'dir.
Evet o zaman anam babam. Buraya V'ye V mi?
Aynen.
O zaman bu da sekiz V olduğu için iki V, iki V, iki V, iki V mi?
iki V. Aynen.
Evet, cisimlerin ağırlıklarını karşılaştırınız. Peki kardeşim buna etki eden kaldırma kuvveti F ise, X'e etki eden kaldırma kuvveti F ise, Y'ye etki eden kaldırma kuvveti kaç F olur? Evet, batan hacmine bak.
dört V.
He.
dört.
V'ye dört V değil mi?
Aynen.
E peki kaldırma kuvveti eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G değil miydi?
Evet.
E anam babam D sıvı ile G aynı, V batana bak. V'ye F ise dört V'ye dört F.
dört F.
E o zaman bunun ağırlığı G ise bunun ağırlığı dört G.
dört G.
Çünkü yüzdüğü için. Evet.
Ağırlıklarını karşılaştırınız demiş.
Karşılaştırdık.
Y büyüktür X.
G büyüktür X mi?
Y büyüktür X.
He, Y büyüktür X. Evet. Aynen. Zaten dört G G. Tamam. Yani miktar olarak da karşılaştırıyoruz. Y'nin ağırlığı eşittir dört X'in ağırlığı.
Evet.
Tamam. Peki. Cisimlerin yoğunluklarını karşılaştır kardeşim.
Onu nasıl yapıyoruz hocam?
Bak. Bunun da yarısı, bunun da yarısı. Bak. Neydi? Biraz önce yaptık. E, ve batan çarpı D sıvı değil mi? Etkiden kaldırma kuvveti ağırlığı eşit.
Eşittir G.
V cisim D cisim. Aha buradan cismin öz kütlesini çek. Neydi? D sıvı çarpı V batan bölü V cisim değil mi?
Evet.
Bak V batan bir bölü iki. dört bölü sekiz yine bir bölü iki.
Eşit o zaman.
Tabii ki. Bak bunun da yarısı batmış, bunun da yarısı batmış.
Allah Tamam.
O halde arkadaşlar öz kütlelerimiz eşit. D X eşittir D Y. Zaten bak öz kütleler aynı. Bunun hacmi iki V, bunun hacmi kaç? sekiz V.
sekiz V.
Kaç katı?
E, dört kat.
dört katı. O yüzden bak ağırlık da dört katı.
Tamam.
Çünkü öz kütleler aynı. Evet sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.